Merhaba arkadaşlar, ben Barış Berke Tuncel. Bugün sizlerle beraber C N C router'ımıza uygulama yapacağız. Öncelikle C N C router'ımızı tanıyalım. C N C router'ımızın alt tarafında bir adet X düzlemimiz var. Vidalı mil ve motorla beraber bağlı. Burada bir adet görmüş olduğunuz gibi Y düzlemimiz var. Yine vidalı milimiz var ve motorumuz burada. Ve bir adet de Z eksenimiz var. Z eksenimizde de, e, vidalı milimiz ve, e, görmüş olduğunuz gibi kalemimiz burada bağlı. Motor, motorumuz iç kısımda. Şimdi her eksenimizde iki adet sınır anahtarımız ve bir adet de homing sensörümüz var. Yani sınır anahtarlarımız aslında bizim endüktif sensörlerimiz ve bunlar metali gördüğü zaman aktif oluyorlar. Metali gördüğü, gördükleri zaman çalışmaya başlıyorlar. Şimdi panomuza geçiş yapalım. Panomuzda da bir adet görmüş olduğunuz gibi acil stop butonumuz var. Yan tarafında bir adet pako şalterimiz var. Pako şalterinden sistemimizi aktif ediyoruz. İç kısmına baktığımızda burada görmüş olduğunuz gibi yirmi dört voltluk güç kaynağımız var. İçerisinde yine sigortalarımız var. yirmi dört voltluğun ve sürücülerimizin. Burada görmüş olduğunuz gibi sürücülerimiz var. Burada da dört yüz yirmi beş D P P N modülümüz var. Ee, şimdi biz sistem, sistemimize run veriyoruz bilgisayarımızdan. Run'ımızı verdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi sistemimiz çalıştı. Şimdi homing yapıyor ilk başta. Bütün eksenlerin homingini yaptı. Ve şu an ismi yazdırma uygulamasına başladı. Şimdi ismimizi yazdıktan sonra alt kısmına soyadımı yazacak. Şimdi alt kısmına da amblemimi çizecek. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi ismimizi yazdı ve amblemimizi de yazdı. Sistemimiz tekrardan homing yaparaktan referans noktasına geçiş yaptı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.